Dünya üzerinde bazı olaylar var ki üzerinden yıllar, hatta yüzyıllar geçse bile gizemini korumaya devam ediyor. Bugün sizlerle insanlığın hala cevabını bulamadığı 3 gizemli olayı inceleyeceğiz. Bermuda Şeytan Üçgeni, Taos Uğultusu ve Nazca Çizgileri. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Bermuda Şeytan Üçgeni. Atlantik Okyanusu'nda Florida, Porto Rico, Bermuda adalarındaki arasındaki bölge. 1900'lerden itibaren yüzlerce gemi ve uçak kayboldu. Flight 19, 1945'te 5 savaş uçağı eğitim uçuşunda kayboldu. Ardından onları aramaya çıkan kurtarma uçağı da yok oldu. 1963'te USS Cyclops adlı dev savaş gemisi kayboldu. 300'den fazla mürettebat iz bırakmadan kayboldu. İddialar: manyetik alan bozukluğu, denizaltı gaz patlamaları, hatta uzaylılar. Ama hala kesin bir cevap yok. Sence Bermuda'da gerçekten doğa olayları mı yoksa daha büyük bir sır mı gizleniyor? İkinci olarak Taos Uğultusu. Amerika'nın New Mexico eyaletinde Taos kasabasında 1990'lardan beri insanlar garip bir uğultu sesi duyduklarını söylüyor. Ses düşük frekansta, herkes duyamıyor. Duyanlar ise kamyon motoru gibi derinden gelen titreşim diye tarif ediyor. BBC ve çeşitli araştırmacılar bölgede ölçüm yaptı. Bazıları sesi kaydetti. Bazı cihazlar ise hiçbir şey algılayamadı. Yer altındaki volkanik hareketler, gizli askeri radar sistemleri, hatta insanların beynine etki eden bilinmeyen bir teknoloji. İlginç olan, kasabada yaşayanların yaklaşık %2'si bu sesi sürekli duyduğunu söylüyor. Peki sizce Taos uğultusu gerçekten var mı? Yoksa sadece toplu bir hayal mi? Üçüncü olarak Nazca çizgileri. Peru'nun Nazca çölünde milattan önce 500, milattan sonra 500 arasında yapıldığı düşünülen devasa yer çizimleri. Çizimler dev maymun, örümcek, kuş, balina ve yüzlerce geometrik şekilden oluşuyor. En büyük figürler 300 metre uzunluğunda. Yerden bakıldığında fark edilmiyor. Sadece havadan görülüyor.
1920'lerde ilk uçaklarla fark edildi. Amaçları hala tartışmalı. Astronomik takvim mi, dini ayinler için mi, yoksa uzaylılara mesaj mı? Günümüzde UNESCO mirası olarak korunuyor. Ama nasıl bu kadar hassas şekilde çizildikleri hala tartışılmalı. Nazca çizgileri sizce antik bir takvim miydi? Yoksa insanlık dışı bir mesaj mıydı? Dünya gizemlerle dolu. Bermuda Üçgeni, Taos Uğultusu ve Nazca çizgileri bunlardan sadece üçü. Peki ya siz hangi olayı daha gizemli buldunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.